Herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere belki sosyal medyada veya internette karşınıza çıkmıştır. MetaHuman Creator teknolojisi Epic Games tarafından erken erişime açıldı arkadaşlar. Zaten bu birkaç bir haftalık bir e, haberdi. Biz bunun nasıl erişimini alabileceğimizi ve ben erişim aldım mesela, onun nasıl kullanabileceğimizi böyle kısa bir şekilde görelim arkadaşlar. Öncelikle şu siteye, uzantıya geliyoruz arkadaşlar. Açıklamada bu linki bırakacağım. Buraya geldikten sonra e, detayları tabi okuyabilirsiniz. E, herhangi istediğiniz tarzda bir şey yapabileceğinizi e, öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Veya işte tam olarak bu teknoloji ne işe yarıyor, onunla alakalı ayrıntılı bilgi alabilirsiniz. Ben hızlıca açıklayayım arkadaşlar. Bu şu anlık erken erişimde e, farklı insan tiplerini birleştirerek onların e, saçlarını, gözlerini ve mimiklerini arkadaşlar e, yüzlerce seçenek işte ayrıntılı bir şekilde e, yani üretme mi diyelim, değiştirebileceğiniz bir e, yapıda arkadaşlar ve uzun bir süre boyunca çalışılmış bir teknoloji. Şu an e, yavaş yavaş bazı şeyleri yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu ileriki zamanlarda oyunlara veya filmlere entegre olabilecek düzeye gelecektir. Şimdi biz bu erken erişim nasıl alınır? Gelelim arkadaşlar buraya. Buradan e, Request Access dememiz gerekiyor. Ben hızlıca şuradan gizli sekme açarak buraya tekrardan geleyim arkadaşlar. Buraya geldikten sonra arkadaşlar e, Access davetini al diyorsunuz, al diyorsunuz. Ondan sonra buradan girmeniz gerekiyor. Girdikten sonra arkadaşlar şu an e, ben aldığım için tam gösteremiyorum. Geldikten sonra arkadaşlar bu kısımda bir form var. Bu formda sadece adınızı, isminizi yazmanız yeterli. Orada gerekti, gereken bazı kişisel bilgiler isteniyor arkadaşlar. Ondan sonra zaten kendi mailiniz Epic Games e, profilinizden çekilerek e, işleme koyuyor arkadaşlar. Yaklaşık bana birkaç gün içerisinde dönüş yapıldı mailime. Oradan arkadaşlar e, link verildi. Bu şekilde e, MetaHuman Creator'ı Epic Games hesabıma bağlamış oldum arkadaşlar. Epic Games e, pardon MetaHuman Creator'ı aç, açtığımızda karşımıza böyle bir e, ekran geliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar karşıda bir başlangıç noktanızı seçmeniz isteniyor. Yani e, aklınızdaki insan tipi yüz ya da işte sa saç olarak değil, te, daha çok yüz olarak ya da yaş olarak hangi e, insan tipine benziyor arkadaşlar. Başlangıç noktanızı seçmeniz gerekiyor. Burada mesela bir başlangıç noktanızı seçelim arkadaşlar. Ben böyle biraz da e, ileride farklı saçlar falan ekleriz, sakallar vesaire değiştiririz, yüzü oynarız diye şu insan tipini seçeceğim arkadaşlar. MetaHuman'ı seçeceğim. MetaHuman'ımızı oluşturmaya başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada birçok seçenek bulunmakta.
Burada da ön izlememiz bulunmakta arkadaşlar. Mesela ben hızlıca buradan saç kısmına geliyorum. Baş kısmına geliyorum arkadaşlar. Tabi biraz bilgisayarınızın performansına göre arkadaşlar e, yavaşlama, yavaşlama, kasma gibi sorunlar olabilir. Çünkü biraz da e, ağır bir altyapıda çalıştığı söylenebiliriz. Burada e, test edebileceğimiz e, çok kolay saç şeyi var arkadaşlar. Mesela bir tanesine tıklayalım arkadaşlar. Bizim biraz da saçtan yoksul bir arkadaşımızı e, bir saç ekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi şöyle de yakınlaştıralım. Şöyle biraz döndürelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani hiç e, şey olmadan böyle göze kötü durmuyor arkadaşlar. Bu soru işaretleri de e, tam evet. Bunlar da arkadaşlar geliştirme aşamasında olan saç şekiller olarak geçiyor. Ancak yine de gördüğünüz gibi son derece kaliteli bir e, şekilde varıyor arkadaşlar. Evet, biz bir tane saç şekli seçelim arkadaşlar. Bakalım. Evet, temel anlamda az önceki adamımızı bu hale dönüştürmüş oldular arkadaşlar. Bayağı bir farklı bir hale getirdik adamı, insanımızı, metahumanımızı daha doğrusu. Buradan geldiğimizde arkadaşlar tek tek e, yüzde yüzünde arkadaşlar işte derisini, e, gözlerini, her şekilde işte makyaj vesaire de eklenebilir arkadaşlar. Biz böyle e, temel anlamda bir bakalım neler ekleyebiliyoruz. Böyle biraz daha e, saç sakal konusunda, biraz daha yüz konusunda bir farklı bir hızlı bir şekilde arkadaşlar birkaç tane bakalım. Tabi burada e, ayarlar da var. Tabi burada şey yapabiliyor. Mesela saçta yapabiliyorduk. Gelin tekrardan şuraya. Burada arkadaşlar e, roughness'ını yani parlamasını ayarlayabiliyoruz. Bu e, daha çok böyle biraz daha bu şekilde biraz daha gelmiş sıfır elliye doğru. Ha, biraz daha böyle duştan çıkmış havası veriyor. Onu bile ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar biraz daha yaşlılık işte beyazlık katılabiliyor. Tabi biraz ultra seviye olmuş. Evet. Bu şekilde saç ve bıyıklar işte sakalları beyazlatabiliyoruz arkadaşlar. Tabi bu biraz daha genç dursun diye bu şekilde şey yapalım. Tabi kolları da değiştirebiliyoruz. Şu şekilde biraz daha açık bir renk seçtik arkadaşlar.
Gelelim. Gördüğünüz gibi kaşları değiştirebiliyoruz. Tabii kaşlar renkleriyle de oynayabiliriz ama yine e, bu belirtilen şey de olsun arkadaşlar. Default ayarında olsun şu anlık. E, göz kirpiklerine dair arkadaşlar. Yani burada gördüğünüz gibi böyle bir detaylı bir çalışma yapmak için e, birçok tool var arkadaşlar. Araç var. Burada hepsini göstermek istemiyorum. Eğer isterseniz e, ayrıntılı bir şekilde bir, bir araştırma yaparak arkadaşlar e, bu MetaHuman'ımızı şekillendiririz sizle beraber. Belki bir yayınla da yapabiliriz bunu arkadaşlar. Siz dileklerinizi yorumlara belirtin arkadaşlar. E, ve bu karakterimizi nasıl kullanabiliriz veya bir işte e, video kayıt alabilir miyiz? Ne tarz bir kullanımda şu anlık en azından erken erişimde neler yapabiliriz? Sizlerle beraber görmüş oluruz. Bu videoda temel amacımız metahuman creator nasıl indirilir? Ee, daha doğrusu indirme değil, erken erişim hakkı nasıl alınır ve temel anlamda nasıl kullanılır? Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada e, bütün ayarlara gelmeyeceğim. Burada sadece e, hızlıca body'ye geldik arkadaşlar. Body tiplerimiz burada arkadaşlar. Temel olarak işte kadın tarzında işte kadın, erkek ve en azından biraz daha e, boyutu ayarlayabilecek bir şekilde arkadaşlar. Temel varsayılan ayarlar burada var arkadaşlar. Uzunluk, biraz daha kilo tarzında baktığımızda. Burada body ile ayarlayabiliyoruz. Burada işte şu anlık tabii erken erişimde olduğu için burada birkaç tane bize kıyafet sunuyor. Ona göre kıyafetlerimizi seçebiliyoruz. Ben yine temelde bırakacağım söylediğim gibi. Ancak rengini değiştirebiliriz. Şurada şöyle güzel bir renk yapalım. Evet, zaten başlıkta büyük ihtimalle videonun kapağında iki adamın karşılaştırmasını koymuşumdur. Gördüğünüz gibi birkaç dakikada hani baktığınızda yine farklı bir metahuman yapmış olduk ve bu da arkadaşlar videoda olduğum için çok ayrıntılı bir şekilde uğraşmadım. Ee, daha çok siz de bu, bunu indirin. Hala indirin diyorum. Siz de e, bu erken erişimi alın arkadaşlar. Gelin burada kendi metahumanlarınızı deneyin arkadaşlar. Burada nasıl bir şeyler yapabilirsiniz? Bu teknoloji nasıl çalışıyor? En azından daha teknoloji daha çıkmadan e, bununla alakalı çalışmalar yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha iyi e, nasıl tiplemeler yapılabilir gibisinden. Zaten bu metahuman erken erişime çıktıktan sonra biraz daha güncellendikten sonra bu kıyafetleri, yüz şekilleridir. Bunların hepsini kendimiz de ekleyebilecek düzeye büyük ihtimalle gelebileceğiz arkadaşlar. Kendi meshlerimizi falan da ekleyebileceğimizi düşünüyorum. Burada çünkü şu anlık varsayılan bir e, araç üzerinde, tool üzerinde biraz daha karıştırarak, harmanlayarak bazı bir metahuman yapabiliyoruz arkadaşlar. Tabii bu önemli bir e, şey, e, araç arkadaşlar. Önemli bir teknoloji. Gördüğünüz gibi sağ tarafta arkadaşlar hangi kısa yolları kullanabileceğinizi ve tuş takımları kullanabileceğinizi görüyorsunuz. Temel olarak bu video böyleydi arkadaşlar. Bu tarz videolar hakkında, bu tarz konular hakkında video istiyorsanız bana söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Dragging me down in this life. To be specific, it's the way that we're going. No, it can't be right.